Sözcü Televizyon'dan merhabalar efendim. Ben Serap Berevacıklı, haber saatindeyiz. 2 saat 45 dakika boyunca gelişmeleri birlikte takip edeceğiz. Bugünün en önemli başlıklarına bakacağız. Tabii ki en önemli gündem yine ekonomi efendim. Zam pazarlığında bugün son gün 22 Ağustos olduğu için hükümet bir kez daha teklifini iletecek ve ardından eğer bir uzlaşı sağlanmazsa hakem kuruluna gidecek. 31 Ağustos'ta da karar verilmiş olacak memurlar için ama memurların istedikleri zam oranına, zam teklifine hükümetin ne kadar yaklaşacağı ya da o yaptığı güncellemenin ardından bir güncelleme daha yapıp yapmayacağı tartışma konusu bağlantılarımız olacak efendim. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kabine toplantısının ardından geçti kameraların karşısına. Ekonomide yaşanan sorunların farkındayız ifadesini kullandı ve bir kez daha her zaman olduğu gibi kötü giden enflasyon, yükselen enflasyon karşısında vatandaştan sabır dileri, ilerideki günlerde bugünlere bakıp yad edeceğiz ifadesini kullandı. Bir diğer önemli konu seçimlerin ardından yaklaşan yerel seçimlerde en azından muhalefet kanadı bir işbirliği olacak mı? 2019 yerel seçimlerinde olduğu gibi ortak bir aday üzerinde uzlaşılacak mı şeklinde soru işaretleri varken İYİ Parti Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan'dan bir açıklama geldi. Bir önceki Cumhurbaşkanlığı seçimlerini işaret etti Lütfü Türkkan. Kılıçdaroğlu'nun adaylığını engelleyin diyen CHP'liler vardı ifadesini kullandı. Ne anlama geliyor? Detaylarıyla birlikte konunun uzmanlarıyla, taraflarıyla konuşacağız efendim. Ama şimdi en önemli gündemimiz ekonomi dedik. Memurun gözü kulağı tabii ki bugün yapılacak olan açıklamada hükümetin vereceği teklifte. Bir Ankara'ya gidelim. Ankara'da memur zam pazarlığı için Togay Altan bizleri bekliyor. Detaylar Togay'da. Toplantı başladı mı Togay? Ne bekliyoruz biz o toplantıdan?
Serap Belovacıklı 6,5 milyon memur ve memur emeklisinin zam pazarlığında artık son virajdayız. 1 Ağustos'ta başlayan toplu sözleşme görüşmeleri sürecinde hükümet bugün memur tarafına 3. ve son teklifini sunacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndaki 4. toplantının saati hakkında henüz bir bilgilendirme yapılmadı. Ancak şu an için Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın'ın Memur Sen Genel Merkezi'nde olduğunu ve hükümet kanadıyla istişarelerin sürdüğünün altını çizelim. Kritik toplantı öncesinde Kamu Konfederasyonları Platformu bir basın açıklaması yaptı. Hükümetin önerdiği zam teklifini protesto etti. Ankara'da 81 ilde eş zamanlı yapıldı bu basın açıklaması. Onu da vurgulayalım. Ankara'daki açıklamayı Birleşik Kamu İş Sendikası Başkanı Mehmet Yeşildağ yaptı. Ne dedi Yeşildağ? İkinci teklif utanç oranıdır ifadesini kullandı. İktidar milyonlarca memurun aklıyla dalga geçmiştir dedi. Çarpıcı açıklamaları vardı Mehmet Yeşildağ'ın. Aynı zamanda Kamu Konfederasyonları Platformu bir günlük iş bıraktıklarını da açıkladı bu eylemde.
Hükümetin ilk iki teklifi bilindiği üzere sendikalar tarafından kabul edilmedi. Ne teklif etmişti hükümet? İlk teklifinde 2024 yılı için %23'lük bir teklif sunmuş, 2025 yılı içinse %11'lik bir teklifle masaya gelmişti. Bu teklif memur kanadından kabul görmedi. Ardından ikinci teklif sunuldu. Birer puan arttırıldı 2024 yılı için ikinci teklif ve 2024 yılı için %25, 2025 yılı için yine aynı rakam %11'lik bir teklif sunuldu ve bu rakam da yine sendikalar tarafından kabul görmedi ve gözler bugün hükümetin memur tarafına yapacağı üçüncü teklife çevrildi. O teklif 1-2 puanlık bir artışla gelebilir şeklinde bir söylentiden bahsedebiliriz. Ancak bu teklifte tabii ki memur kanadını tatmin etmeyecek. Zira memur sen ne talep ediyor? 2024 için %70, 2025 için %40'lık bir zam oranı talebi var memur senin hatırlanacağı üzere. Tabii Kamu Sen masadan kalktı. Bunun da bilgisini tekrarlayalım. Bugünkü toplantıda yer almayacak. Açıklama yaptılar. Sorunların tartışılmadığı toplu sözleşmede son oturuma katılmıyoruz dendi bu açıklamada. Dün de Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın kritik toplantı öncesinde bir basın toplantısı düzenledi. Onun da çarpıcı ifadeleri vardı. 6 ay boyunca yaşayacağımız sıkıntılar sonrası alacağımız enflasyon farkı zam gibi sunuluyor dedi. Emeğin değerinden tasarruf olmaz ifadelerini kullandı. Son bir notu tekrar hatırlatarak noktalayalım. Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın şu an Memur Sen Genel Merkezi'nde, hükümetle istişareler sürüyor. Toplantının saati hakkında herhangi bir bilgi yok. Bilgilendirme yapıldığı anda biz de izleyicilerimizle Sözcü Televizyonu ekranlarından paylaşacağız Serap.